Motor kükrer, araba siyah, asfalt eriyor. Yanımda hatun, bakışı ateş, kimse görmüyor. Gezmek değil bu bir limit testi, Bresona dayalı. Hız dediğin ne ki, ruhum serbest, kurallar yaralı. Tehlike gölgesi peşimde, siren sesi arkada kaldı, umrumda mı? Asla, bu gece sadece adrenalin var. Her virajda kalbim fırlar. Bu hıza ilgi büyük şehir uyurken biz uyanığız. Bu hisse bağımlıyız. Yasak bölgeye girdik, çıkış yok, tam ortasındayız. Bakışları üstümüzde, şimdi en tepedeyiz. Trap vurdu bas, yıktı duvarları. Valitron şok yaktı beyin zarları. Adrenalin pompası full, vücutta yüksek voltaj. İlgi odağıyız, bu tehlike bizim en büyük avantaj. Trap vurdu bas, yıktı duvarları. Valitron şok yaktı beyin zarları. Adrenalin pompası full, vücutta yüksek voltaj. İlgi odağıyız, bu tehlike bizim en büyük avantaj. Serfinin sesi, kayarız köşelerde. Sanki film sahnesi, hatun güler, daha sert bas der. İster bir tanesi, bu bir tutku, bu bir delilik. Sınırları aşmak şart. Geri dönmek mi, unut gitsin, bu yol tek yönlü bir kart. Radyoda trap çalıyor, eller melodik keskin bu gezmek. Tam istediğim hayatım, en keskin film. Her virajda kalbim fırlar. Bu hıza ilgi büyük şehir uyurken biz uyanığız. Bu hisse bağımlıyız. Yasak bölgeye girdik, çıkış yok, tam ortasındayız. Bakışları üstümüzde, şimdi en tepedeyiz. Trap vurdu bas, yıktı duvarları. Valitron şok yaktı beyin zararları. Adrenalin pompası full, vücutta yüksek voltaj. İlgi odağıyız, bu tehlike bizim en büyük avantaj. Adrenalin C C C C C C C C C C. Bunların hepsi C C C C hepsi C C C. Yavaşlama D D D D D D. Hayır, daha da hızlanan. İyice gerilir.